Merhabalar, bugünkü aracımız iki bin on bir model Kia Sorento. Aracımıza on inç cihazımızı entegre ettik. on inç Android multimedyamız. Entegrasyonla ilgili kısa bilgi vereyim. Aracın orijinal C D radyo yuvasını ilgili alandan çıkardık. Yeni bir çerçeve yapısıyla ilgili çerçeve şuralardan başlıyor. Ta arkaya kadar devam eden bir yapısı var ve on inç cihazımızı çevreliyor. Böylelikle fit bir görüntü oluşturuyor ve cihazı e, orijinaline göre daha ön plana çıkaran bir yapısı var. Bu birinci konu. İkinci konu aracın direksiyon kontrolleri. Video içerisinde göreceksiniz. Ses açma, kapama gibi bütün fonksiyonlar cihaz üzerinde sorunsuz çalıştı. Bir eklentimiz geri görüş kamerası. Geri vitesi attığımız zaman otomatik kamera devreye giriyor. Ve aracın soket yapısı da birebir fabrikasyon soket yapısı kullanıldığı için e, kesinlikle kesme biçme işlemi olmadı. Cihazımız kullanıcıya neler kazandırdı? Şöyle gösterelim. İki türlü navigasyon, bir G P S üzerinden, iki internet paylaştırıldığı zaman Google haritalar ya da farklı uygulamalar kullanılabilir. İkinci özellik olarak radyo kısmı, radyo özelliği kazandırdı. Üçüncü olarak Bluetooth'tan hem telefon görüşmesi hem telefondan müzik aktarımı var. Üçüncü konu U S B üzerinden videolar ve M P üçler açılabiliyor. İlgili noktadan hem dahili hafızadan videolar ya da M P üçler ya da videolarda ilgili alandan açılabiliyor. Bu şekilde kullanıcıya kazandırdıkları. Cihazımız internet tabanlı olduğu için Android tabanlı internet paylaştırıldığı zaman YouTube ve benzeri birçok uygulamada cihaz üzerinden kullanabiliyor. Bunlar kullanıcıya kazandırdıkları. Cihazımızın teknik özelliklerine on inç ekrana sahip, I P S ekran, bin yirmi dörde altı yüz çözünürlükte. E, işletim sistemi Android on, iki gigabayt RAM, otuz iki dahili hafızası var. E, YouTube kanalımızdaki diğer e, arayüzlere göre biraz farklılık var yeni cihazlarımızda. Bu şekilde bir arayüz karşılıyor kullanıcıyı. Bu da uygulamalar kısmına giriyor. E, bu cihazımızın e, dört çekirdek T üç Pro diye bir işlemcisi var. T üç ile işlemcilere göre biraz daha hızlı. Ve bir avantajı da e, telefon görüşme kaliteleri bu cihazımızda daha üstün. Harici mikrofonu ilgili noktaya çektik. Böylelikle kullanıcı araç içerisinde telefon görüşmelerini daha sağlıklı bir şekilde yapabilecek. Böylelikle montajımızı tamamlamış olduk.